Yepyeni bir kanalda, yepyeni bir analize daha hoş geldiniz. Reyting rekorlarıyla dizi sektörünü kasıp kavuran Uzak Şehir'de inanılmaz olaylar gerçekleşiyor ve sonunda Alya'nın sırlı geçmişine, onun da hikayesine giriş yapıldı. Özellikle Alya'nın annesinin diziye katılmasıyla birlikte artık bu kadının da geçmişteki sır perdelerinin aralandığını izleyip hep birlikte göreceğiz. Diğer bir taraftan Nare'nin Cihan'a yaptığı o muhteşem itiraf, hani Alya geldikten sonra sen artık bambaşka bir Cihan'sın demişti ya, o muhteşem itiraftan sonra artık Cihan da düştüğü durumun çok net bir şekilde farkında. Diğer bir yandan Sadakat anne bir ayılıp bir bayılıyor. Bu kadının yapacağı entrikalarla dizi bambaşka bir seviyeye geçecek. Özellikle Boran'ın hikayesinde Sadakat'in bir parmağının olduğunu düşünüyorum. Farklı bir entrika, farklı bir geçmişle yüzleşeceğiz diye düşünüyorum. Uzak Şehir dizisiyle alakalı son dakika analizler ve gelişmeler sezon boyunca artık bu kanalda sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Bu yüzden hala kanala abone olmadıysanız bir an önce kanala abone olup bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın.